Aykut burada, Nazar'ın ablası Sultan burada. Aykut'un babası Sinan Bey burada. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim abla.
Sen altınların fiyatını duyunca bir göçtün gittin, mahvoldun. Hakikaten mahvoldu adam ya.
Öyle oldu.
Ama öyle böyle değildi fiyatta. Kaç çıktıydı? 800 bine yakın mıydı? Yok, 900'e yakın.
Aynen. 842. Evet.
842, 900'e yakın.
Evet.
Az buzda değil anam.
Zaten eksik var abla. Küpe falan, yüzük falan da olursa zaten o fiyat.
Hasan Bey almaz. Hasan Bey dedi ki bunları alacaksınız, getireceksiniz dedi. Nazar da babasından taraf olunca evet, biraz da şaşırdık yani. Çünkü Nazar ben bu tuttuğum eli bırakmam dedi günlerce burada. Ve bırakacağına da inanmıyorum. Dedik ki acaba babası mı dolduruyor? Aykut dedi ki benim karım malda mülkte gözü yoktur. Babasının yanında değişti dedi.
Evet abla.
Değil mi?
Babasının dolduruşuna geldi abla. Başka bir açıklaması yok bunun.
Seni asla bırakmaz.
Bırakmaz abla, bırakmaz.
Bırakmaz. O zaman kapı açılsın ve Hasan Bey geldi. Nazar'ı beklerken Hasan Bey geldi. Hasan Bey hoş geldin. Şöyle alayım seni. Tokalaşacak mısınız? Sultan babanın elini öpeceksin mi?
Müsaade ederse. Hoş geldin.
Sinan Bey?
Öpeyim babamın elini. Babam beni kıramaz.
Normal nasıl davranıyorsunuz? Öyle davranın birbirinize canım.
Evet, hoş geldin.
Burada düşmanlık yok, şey yok. Tabii canım. Allah Allah.
Hani Nazar nerede?
Nazar gelmedi.
Niye gelmedi? Niye getirmedim baba yanında?
Takılarımı görmeden masada ben gelmem dedi.
Sen niye geldin baba o zaman?
Ben de onu gittiğiniz takılara bakacağım ki ben de kızımı alıp getireceğim. Yani.
Baba ben kaç gündür ne bağırıyorum burada? Karım yok, karım yok demiyorum mu?
Karın yok. Takılar görmeden avrat mavrat yok.
Bakayım ne yaptınız diye geldim diyor. Takıları görmeye geldim diyor.
Aynen. Ben size dün de söyledim. Takıları görmeden kız yok.
Hasan Bey.
Baba bu inadını kır yani, takıları görmeden kız yok diyorsun da. Sen kaynanama ne yaptın şimdiye kadar, yani bu kadar istedin bizden, onu anlayamadım ben. Sen kaynanama ne yaptın?
Sen bu kadar takı istiyorsun da kaynanama yaptın mı bunları diyor. Sinan Bey. Haklı mı Safiye?
Haklı, kendi karısına ne yaptı ki kızlarına istiyor? Yani kendi karısına yaptıklarını söylesin bize. Zamanında terk edip gitmişsiniz. Kadın zorda kalmış, çocukları, çocuk yaşta kızları evlendirmiş. Şimdi ne gibi bir şeye sahipsiniz ki? Eşinize yapmadığınızı nazara yapıyorsunuz ve inattan yapıyorsunuz aslında.
Abla ben takı isteyip de ben kendime almıyorum. Ben kızım için istiyorum.
Tamam.
Mecbur kızım için de mecbur gerekeni yapacak.
Tamam ama bunlar zaten 2 sene önce...
Yapmıyorsa gelin kız yok.
2 sene önce evlenmişler Hasan Bey. 2 sene önce evlendiklerinde bir ay ya da 2 aylık evliyken kızım gelin şu işleri yoluna sokalım deyip o zaman bir talepte bulunabilirdiniz.
Evlensin, evlenmek bir şey ifade etmiyor.
Şimdi Safiye, senin sorundan benim aklıma bir şey geldi.
2 sene sonra ne oluyor?
Şöyle olabilir mi? Benimle aynı düşünebilirsiniz ya da düşünmeyebilirsiniz. Şimdi sen biraz önce dedin ya, siz bırakmış gitmişsiniz, karınızla da bir şey yapmamışsınız. Türkan Hanım o zaman çok şeyde kalmış, zorda kalmış. Acaba eşine yaşattıklarını ve çocuklarına yaşattıklarını yaşamasınlar diye bari nazar harcanmasın diye uğraşıyor olabilir mi? Olabilir mi Ayşe?
Bence kesinlikle öyle. Zaten Hasan Bey'i suçluyoruz. Evet, çok suçlu. Çocuklarını bırakmış, gitmiş, terk etmiş. Fakat onun pişmanlığını yaşıyor. O kadar çok onun pişmanlığını yaşıyor ki çocuklarına daha önce gereken ilgi ve sevgiyi göstermediği için şimdi çocuğunun arkasında o kadar duruyor ki hani kaçan kıza bir
Evet. Açığı kapatmaya çalışmak gibi bir şey.
arayı kapatmak ve şu anda evet bu ortam kuruldu. Ne alabilirsek kârdır. 10 bilezik 2 metre zincirden bakın 5 bileziğe düştü. Aslında Hasan Bey'e hak vermek lazım. Sinan Bey de çıkarsın ortaya 3, 5 ne koyacaksa koysun Sinan Bey, artık yaparız ederiz yok.
Ne varsa, ne varsa. Şimdi tamam Ayşe dur.
Aykut sana da
Eline mikrofon alınca hepsini bir arada çıkarayım diye bir şey yok. Sakin, sakin. Şimdi ben dünkü Canlı bağlantıdan şunu da çıkardım. Nazar ablası Sultan'a yürüdükçe şöyle ki yastığının altındakileri çıkar da bana getir dedikçe Hasan Bey mutlu oldu. Neden biliyor musunuz? Bir şeyi daha öğrendi. Tamam, bir kızım en azından kendini garantiye almış. Ben onu da anladım Hasan Bey'den. Çünkü Sultan dedi ki onlar benim 3 çocuğum var.
Evet.
Çocuğumun garantisi Seda abla dedi. Ben niye vereyim dedi. Haklı.
Aynen öyle.
Orada Hasan Bey mutlu oldu. Dedi ki tamam, demek ki Sultan doğru yolda gidiyor. Ama nazarı harcatmam. Bence Hasan Bey artık bu şeye girdi. Sen yandın Sinan Bey.
Abla şimdi Hasan Bey girdi de Hasan Bey hem istediği çok tutuyor.
Ama
Ondan sonra verdiği zaman çok kısa. Yani bir ay içinde diyor. Ben bir ay içinde değil 4 sene göze almışım yani. 4 sene diyorum. 2 sene ben çalışacağım.
konuşun karşılıklı. Bak siz aslında hem şimdi değerli izleyicilerimiz, özür dilerim.
Yani 2 sene ben çalışacağım baba. 2 sene oğlum çalışacak. Hiçbir şey yemeden içmeden. Yani ben bir ay içerisinde...
Sinan Bey özür dilerim, lafını kestim. Değerli izleyicilerim, onlar hem kayınpeder damat hem dünürler. Biraz önce de kalktılar. Sinan Bey Hasan Bey'in elini öptü. Problem yok, olmasın diye uğraşıyoruz zaten. Güzel güzel konuşun. Sen de ki sen ne istiyorsun? Hasan Bey desin ki o şunu yap, bunu yap. Konuşun. Ondan sonra Aykut'a vereceğim sözü. Buyurun.
Baba hepsini yapamasak da zamanı yükselteceksin bana. Ben gideceğim sağdan soldan borç bulacağım. Ben bunları yapacağım. Şimdi oğlumun durumunu da görüyorum zaten ben. Ayırdın götürdün kızı. Ama ben de borç alacağım, yapacağım diyorum. Zaman uzat biraz.
Ben sana bir ay zaman verdim. Daha ne vereyim?
Bir ayda nasıl yapayım baba, kurban olayım ya.
Bu adamın kalbini seviyorum ve farkındayım, biliyor musunuz?
Bir ay zaman.
Yani çocuğumu bu şekilde bırakmadan sen mutluluğu mu duyuyorsun? Bilmiyorum ki yani, anlayamadım ben.
Ya benim kızımı alıp götürürken oğlum hiç demedin ki oğlum elimizde yok, avcumuzda yok. Bu adamın kızını götürüyorum. Bu adam bize çile çektirir, zulüm yapar. Kızı bize bırakmaz, geri alır diye düşünmediniz mi?
Baba düşündük, biz bir büyük olarak zaten seninle beraber konuşuyoruz. Ben onları anlatamıyorum. Onlar yoku da bilmiyor, varı da bilmiyor. Ama sen bilen kişisin bunları.
O zaman onda bir güvenli yer vardır.
Yani ben bir ay içerisinde nasıl yapayım ben bunları?
Vallahi seviyorum. Kalbi çok şey bir adam aslında. Vallahi.
Benim de mesela geride kalan 2 tane 3 tane çocuğum var yani. Eşim var. Evim kirada.
Vallahi onu sen düşüneceksin, ben değil. Oğul, erkek evlat olan sensin. Ben kız evlat, kızım evlat, kız evlatım var.
Ya Sultan babana sen de bir şeyler söylesene ya.
Mecbur ben kızımın arkasında durmak zorundayım.
Aşkım böyle yani ağlama yani ağlama.
Gerekeni konuşacağım ben kızıma.
Ağlanacak bir şey yok. Baba sen de artık elini vicdanına koy yani.
Ne yapsın, üzülüyor o da. Yani oğlunun karşısında çaresiz.
Yapma yani. Bak bizler de mutsuz oluyor.
Oğlu üzgün, karım nerede diyor. Sinan Bey diyor ki benim bunu yapacak gücüm mü var ki diyor. Ondan gözyaşı döküyor. Onun kalbini seviyorum ve biliyorum. O yüzden buradan günlerce çağrıda bulundum.
Baba inadını kırman lazım.
Farkındayım yani. Elinden gelse neler yapacak da. Yaparsın değil mi elinden gelse?
Abla olsa zaten babamın dediklerinin daha üstünü yaparım ben.
Yani yok, gerçekten yok.
Benim senden istediğim fazla bir şey değil ki ne?
Baba sen benden bir tane iki tane bilezik de desen şu anda yapamam diyorum ben sana bak.
Fazla bir şey değil. Yapacaksın abi. Gelin istiyorsan yapmak zorundasın.
Ya baba biraz elini vicdanına koy, kurban olayım ya. O kadar altına alsak hadi borç dert aldık. Geri ben o borçları öderken yine sıkıntıya gireceğim. Yine kızınla mutsuz olacağız.
O zaman almayacaksın.
İyi altını taktık, yiyecek ekmek olmadıktan sonra ne mutluluğu bekliyoruz?
O zaman vazgeçeceksin. Kızından vazgeçeceksin. Bırakacaksın kızımı.
Niye vazgeçeyim?
Kendi haline, kendi işine gücüne bakacaksın. Kendini toparlayacaksın.
Ya ben bak hayatımın bundan sonra kalanını eşimle birlikte bir hayal kurmuşum. Onunla birlikte ilerleyeceğim.